Balık yakalamanın püf noktalarından biri de kancayı güzel bağlamaktır. Kanca şu şekilde bağlanır. Dik bir şekilde işaret parmağımızın üstüne koyduğumuz kancayı ve elimizdeki misine ipini kırarak bir bölgesini böyle kırdık ve kancanın alt kısmına soktuk. Baş parmağımızın üstünde olan kancanın altına soktuk. Bu ipin kısa tarafı bize bakacak şekilde. Ondan sonra şu ipi düğümünü attık. Ondan sonraki düğüm üste gelecek şekilde. Ve daha sırayla dize dize gidiyoruz ipi. 10 tane ip dizdik sayınız. Ondan sonra Türkçemiz iyi değil, Kürdüz. Kusurumuza bakmayın. Kelime hazinemiz geniş değil. Ondan sonra bunu böyle arkasından geçirdik. Doğru mudur? Böyle çektik bu alttakini. Çektik ve sıkı tuttu. Ondan sonra bunun şu baş kısmını bastırıyoruz ve ip sapına doğru battı. Öyle midir? Kelimelerim doğru mu lan? Ondan sonra hiç iyi Türkçe kullanamadığımız için ondan sonra ikisini birden çekiyoruz. Kanca ağzımıza batmasın diye de ortadan kancayı tutuyoruz ipini. Ondan sonra tamam. Mesele bitmiştir. Bunu da koparacağız. Uygun bir yerden. Bu kadar yeterli. Kopardık ve bu şekilde.